Kolay gelsin Ayla Hanım.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Şu anda e, rölyefimizin alçı kalıbını alıyoruz. Rölyefimizin kil aşaması bitti. Alçı aşamasına geçtik.
Rüzgar çıktı ha.
Şöyle rölyefimizi göstereyim.
Ne varsa götürüyor vallahi. Birisinin kasketi gitti.
Güzel bir rölyef.
Rüzgar
Evet, çok da rüzgar var. Devam et. Rüzgar var şu anda Antalya'da. Hava güzel ama rüzgarlı maalesef. Biraz seri olalım lütfen.
Ha, hızlı değil mi?
Daha hızlı. Hı hı.
Rüzgar çıkmadan hemen dur.
Yoksa sen eh, üstünü tamamlayana kadar alçısını alttan donmaya başlayacak. Biraz hızlı.
Evet, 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 evet. Tamam.
Şirinyalı Kurs Merkezi. Rölyef gerçekten çok güzel oldu. Ellerine sağlık Ayla Hanım.
Hı hı, teşekkür ederim.
Karton piyer alçı kullanıyoruz. Üstünde adacıklar kalana kadar alçı koyuyorsun biliyorsun.
Hı hı.
Evet, heykel e, kursumuzun sloganı kirlenmek güzeldir. Şu anda Ayla Hanım'ın <laughs> ayakkabılarının halini görüyorsunuz.
Ayakkabılar gitti. Silerim ya giderken.
Eller, ayakkabılar, giysiler aynen böyle. Her şeye rağmen heykel yapmak çok güzel. Sanatların en güzel ama en zoru. Zoru başarmak güzel zaten bizim için. Bütün öğrencilerim severek geliyorlar. Aylacığım bir avuç daha koy. Sulu yerlere. Biraz daha. Yoruldun. Tamam, şimdi bırakabilirsin. Biraz çeksin.
Çatlayacak.
<clears throat> Kurak toprak haline dönsün, çatlasın. Ondan sonra biliyorsun dipten dipten elini düz karıştıracağız.
Hı hı.
İstersen şu şeyleri yay biraz. Aha, üstünde biriken alçıları, sulu yerleri.
Şunları değil mi? Hı hı.
Keşke bunu bir sehpanın üzerinde yapsaydınız. Şimdi evet, eğilmek zorunda kalacaksın.
Ee, eğilmek zorunda kaldım.
Be- beliniz ağrır.
Neyse artık böyle.
Ağır olmuştur, koyalım onu.
Hı hı.
Evet şey oldu. Sehpa ne var ki ama kaldıramayız şimdi,
Sandalye
Yok, şimdi karıştırın da ondan sonra kaldırırız.
hep dökülür. İkincisini de yaparız.
Sandalyeye kaldırırız. Hı hı. Şu anda ş- eh, bekleyin biraz.
Çatlasın da elimle şey edeyim. Ha.
Karıştırdıktan sonra. Hı hı.
Üstüne olabilir.
şuraya.
Koyabilir miyiz?
Serpil'cim isterseniz ha, birlikte tutun. Aman dikkat, aman aman iki taraf.
Ay. Geliyor.
Neyse, dengesi bozuldu ya. Tamam. Biraz daha çeksin de çok az kalmış, döküldü yere, neyse. Dikkat edin de kaymayın.
O şimdi karıştırmadan kendisi mi çekiyor?
Yo, hayır, karıştıracaklar şimdi onu.
Şimdi karıştıracağım.
Şu e, kuru yerliğe de parmağınızla bir yayarsanız birazdan karıştırırsınız onu.
Şimdi çatlamaya başlamış. Bakalım karıştırsak iyi olur.
Evet, aynen. Hı hı. Şöyle bakın, kıvamı bu. Dipten dipten Ayla. Hamur yoğurur gibi değil. Elini düz tutarak biraz hızlı. Kartonpiyer alçı hızlı donan bir alçı. Bazen yanlışlıkla öğrencilerim saten alçı getiriyorlar. O çok geç donuyor. Alçınızı alırken mutlaka kartonpiyer isteyin.
Aha, şimdi ne yapacağım?
Tamam, şimdi unuttun mu?
Unuttum.
Aa,
Ay.
kaç yıl heykel kursuna geldin Aylacığım. Ha, Serpil Hanım sen yardım et istersen birlikte.
Sen, sen bana geldim ha. Şöyle üstüne döküyoruz da.
Evet. Üstüne döküyorsunuz.
Şöyle alıp şöyle dökeceğim mi?
Evet, aynen. Her tarafını alçıyla kaplayacaksınız. Hadi bakalım. Hayırlı olsun şimdiden.
Hayırlı olsun.
Biraz seri olun. Alçınız donabilir çünkü.
Hı hı.
Biraz yanaştırın isterseniz bana doğru. Dökmeden.
Sen, sen bana yardım edersen. Ha sen doğru. Güzel şey.
Şey, şöyle bir şeyle alıp da
Şu aralara da girmesini sağla, tamam mı? Şu boşluklara.
şöyle bir bardak gibi bir
Hı hı.
Elinle.
şeyle alıp da konmuyor mu?
Şuralara mı?
Aynen.
Böyle mi?
Ha, her yere.
Kepçe gibi bir şeyler konusu hocam. Öyle olmaz mı? Elle mi bu şekilde?
Olur, elle de fark etmez.
Böyle bir bardakla böyle dökesin.
Ya düz yüzeyler için olur da ama heykelde elle yapmak gerekiyor.
Tamam.
Çünkü bardakla istenilen her yere giremeyebilir alçı. Hava boşluğu bırakmadan her tarafını alçıyla kaplayın lütfen.
Şey bak sertleşmeye başlamış karton değil mi?
Aha, hemen kısa sürede donacak.
Hmm.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Aa, kalıp mı alıyorsun?
Hoş geldin Yasemin öğretmenim. Kalıp alıyoruz. Rölyefimiz bitti. İnşallah sergiye güzel işler çıkacak.
İnşallah. Şu şekilde mi? Lütfen.
İki kat yapıyoruz. Üçüncü kata da kendir, tamam mı? Kuş yuvası şeklinde kendir döşüyoruz.
Hmm. Şu aşamada kullandığınız malzeme ne hocam?
Alçı, karton piyer alçı. Hı hı. Sana da heykel öğreteyim.
Şimdi bir kat daha yapacağız değil mi?
Evet.
Seneye senin öğrencin olacağım ya, resim yapacağız beraber.
Ben de sizin öğrenciniz olayım.
Tamam, ol tabii ki. Dayanışma içinde olalım.
Kesinlikle.
Boyutlu tablolar yaptıracaksın bana.
İnşallah.
Yağlı boya inşallah. Bu yıl seramik ve çini kurslarım son. Seneye artık resim.
Artık seneye bendesin. <laughs>
Aynen, seneye senin öğrencinim resim. İki gün resme geleceğim.
Tamam. O kenara köşeyi o taraf ince kaldı.
Şurada değil mi?
Evet, videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Sonraki aşamada kıtık yerleştirimini göstereceğiz.
Evet.